Turan Yavaş, Riyad Güneş, Hasan Gökgöz, Hüseyin Dakak ve Yasin Börü. Şehadet şerbetini içerek şehitler kervanına katılan beş kardeşimiz. Onlar da bu dava çok büyüktür ve bu yüzden en iyilerimizi feda etmek gerekir diyen ve çağı aydınlatan önderler gibi şehadete koştular. Onlar korkmadı. Mus'ab bin Umeyr, Şeyh Ahmet Yasin ve niceleri gibi öne atıldı ve bedenleri parçalanarak katledildi. Turan Yavaş, otuz yedi yaşındaydı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İslami davayla tanışan Yavaş, doksanlı yılların tüm zulüm ve baskılarına maruz kaldı. iki bin yılında Siirt ve Diyarbakır'da beş yıl cezaevi yatan Şehit Turan Yavaş, beş yıllık esaretin ardından tekrar İslami çalışmaların içerisinde yer aldı. Peygamber Sevdalıları Platformu üyesi Köyder gönüllüsü olan Yavaş, çevresi tarafından örnek ahlakı, güler yüzü ve davetçi yönüyle bilinen ve sevilen biriydi. Yavaş'ın iki yaşında Hatice ve ilkokul birinci sınıf öğrencisi yedi yaşında Fatma isimli iki kızı vardı. Riyad Güneş yirmi sekiz yaşındaydı. iki bin yedi yılında İslam'a hizmete başlayan Güneş, kısa sürede en ön sıralarda yer alan gönüllüler arasına girdi. İslam'la tanışması ve kısa sürede hizmetleriyle ön plana çıkması, çevresi tarafından tepkilere sebep olsa da baskı ve tehditlere cesareti ve takvasıyla karşılık veren Güneş, İslami davadaki kardeşlerine örnek olmuştu. İnşaat işleriyle uğraşan Şehit Riyad Güneş'in dört yaşında Şüheda ve yedi aylık Eslem adında iki kızı vardı. Hüseyin Dakak, gencecik bir şehit, on dokuz yaşındaydı. Mütedeyyin bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. İslami ahlak ve terbiyeyi ailesi tarafından alan Hüseyin amcalarıyla birlikte esnaflık yapıyordu. Çevresi tarafından çok sevilen Hüseyin, İlimder gönüllüsü olarak kurban eti dağıtırken katledildi. Hasan Gökgöz yirmi beş yaşındaydı. Eşi hamileydi. Şehit Hasan doğacak çocuğunu göremeden, sevemeden katledildi. Ömrünü İslami hizmetlere adayan Şehit Hasan Gökgöz, zekası ve İslami kültürüyle tanınan bir kimliğe sahipti. Gencecik fidan Yasin Börü on yedi yaşındaydı. on birinci sınıf öğrencisiydi. Haya ve takva timsaliydi. Nerede otursa güzel ahlakından bahsedilirdi. Mütedeyyin bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. Yasin şehit edildiğinde aldığı yaralardan dolayı yüzü tanınmayacak durumdaydı. Kimliği günlerce tespit edilemedi. Öğretmeni şehadetinin ardından şu cümleleri paylaştı.
Bu sabah senin de şehit edildiğini duyduğumda yüreğime ateş düştü be Yasin'im. Hele gövdenden ayırmaya çalıştıkları o mübarek başını gövdene tekrar diktiklerini gördüğümde zalimler için yaşasın cehennem dedim. Allah biliyor ya, o derin vakar ve edebine hayrandım. O yaşta bile sana içten içe saygı duyardım. Hani hatırlar mısın Yasin'im? S B S sınavında Anadolu Lisesi'ni kazanmıştın. Hocam orası çok bozulmuş, namazımı daha rahat kılacağım, dinimi daha rahat yaşayacağım bir okula alamaz mısın kaydımı? Ben de demiştim ya, sen gitmesen, ben gitmesem orada Yasinler yetişmez ki. Ah Yasin'im, biliyor musun? Şehadet gerçekten çok ama çok yakıştı. Şehadetini tebrik ederim, şehadet öğretmenim. Zalimler senin kanında boğulacak inşallah.
Şehitler Turan Yavaş, Hasan Gökgöz, Hüseyin Dakak ve Yasin Börü tekbirler eşliğinde defnedildi. Sabah saatlerinde otopsilerinin ardından Diyarbakır Eğitim Araştırma Hastanesi'nden alınan cenazeler, kılınan cenaze namazının ardından konvoy eşliğinde Yeniköy mezarlığına getirildi. Dört kişinin cenazeleri sevenleri tarafından tekbirler eşliğinde defnedildi. Defin esnasında sık sık kahrolsun P K K, Kürdistan P K K'ya mezar olacak, yaşasın Hizbullah sloganları atıldı. Defin işlemlerinin ardından konuşma yapan Ömer Çelik Hoca, yapılan zulümlerin karşılıksız kalmayacağını belirtti.
Bu iki üç gün içerisinde vahşi köpeklerinizi halkın üzerine salarak, mallarını ve canlarını telef ederek kurtulacağınızı zannetmeyin. Vallahi azim bunun hesabını vereceksiniz. Yaptığınız hiçbir alçaklık yanınıza kar kalmayacak. Ve ayrıyetten buradan Cumhurbaşkanına ve Başbakan'a da sesleniyorum. Diyorum ki bravo sizlere. Bu bölgeyi vahşi köpeklere teslim ederek bu bölgeye barış ve huzur getirdiniz. Bu bölgeye anlaşma getirdiniz. Çözüm getirdiniz. Varın bu çözümünüzle sevinin. Biz devleti idare eden insanları vicdanlarıyla baş başa bırakıyoruz.
Çelik Hoca son olarak defnedilen şehitler için taziye yapmayacaklarını, bunun da Kürt geleneğinde ne anlama geldiğinin bilindiğini sözlerine ekledi.
Bu muhasebe eğer yaparlarsa onlara yeter sevgili kardeşlerim. Ve bizler taziye de kurmayacağız.
Kürdistan'ın ve Kürtlerin örfünde ve adetinde taziye kurmamanın ne demek olduğunu köpeklerini üzerimize salan insanlar çok iyi biliyorlar.
Defin işlemi yapılan dualar ve tekbirler eşliğinde sona erdi. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Rehber T V ailesi olarak şehitlerimize Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına sabrı cemil niyaz ediyoruz.